Evet arkadaşlar, bugün bir Minecraft arkadaşlar, bugün arkadaşlar Paintball oynuyoruz. Paintball haftada bir gelecek arkadaşlar. Bunu söylememiştim herhalde ilk videoda. Bunu da bir belirtmek istedim. Haftada bir gelecek. Oyun kasıyor mu? Niye kasıyor bilmiyorum. Yok, kasmıyor pardon. Bu serverde lag olabilir. Tamam, çok ses de açık değil. Şuradan arkadaşlar bu video biraz da premium çekilişi yapacağız arkadaşlar. Yakında sizler için bir tane premium aldım. Arkadaşlar. Yani ona özel video gelecek tabii ki de, katılmak için ne yapmanız gerekir falan. Yani arkadaşlar onu bir söyleyeyim size, gelecek. Yani bunu atacaktım bugün ama Enes şu an müsait değildi arkadaşlar. Enes'i bekliyorum yani, yoksa atacağım. Arkadaşlar. Karlarımız da azaldı, paintball'umuz. Biz daha bir tane öldüremedik, adamlar neler neler aldılar. Allah beni görme, beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. Ben hadi be, o kadar gittik oraya. Bir kişi bile öldürememişiz. Arkadaşlar şu an Zula videosunu atıyorum YouTube'a. Saatin kaç olduğu, kaç saat? 3'e geliyor. Zula videosunu atıyorum şu an arkadaşlar. Yani onu da izlemişsiniz, izleyebilirsiniz. Zula'yı biliyorsunuzdur. İlk ne diyorlardı? Memo FPS oyunu mu ne arkadaşlar Türkiye'nin. Yani onu da izlemediyseniz de izlemenizi öneririm. Şu an o atılıyor. Allah beni vurmadı kardeşim. Herkesi vur. Sev beni delicesine. Şuradan şunları Allah kesiyorum da arkadaşlar. Oha, hiç kimseyi mi öldüremedim? Allah arkadaşlar o kadar insana vurduk. Bu arada arkadaşlar bir arkadaş birkaç video önde tam bakış açısı yap demişti. Daha rahat oynarsın. Ben de onu yaptım bu arada. Bu nasıl yanabiliyor onu anlamadım ama. Lama var acaba oyunda? Çıkın da biz bir kazanalım. Ana bitti. O değil de hepsi VIP he. GG yazalım mı? Şeyimizi alalım, karmamızı. GG. Bir tane daha atıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu video biliyorsunuz paintball yani çok uzun sürmüyor. Bugün bir dragon çekeceğim. Biliyorsunuz dragonlar bizi kovalıyor movalıyor, bir şeyler yapıyor. Ondan sonra bir de Hunger Games atabilirim. Bilmiyorum tek atar mıyım, başkasıyla mı atarım bilmiyorum ama multiplayer olmaya da çalışıyoruz yani beraber arkadaşlarla.
Hadi. 13. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi o premium çekilişimiz olacak. Enes'le beraber. Yani inşallah fazla bir katılım olur. Böyle arkadaşlar 3-4 tane şey isteyeceğiz sizden. Böyle Instagram sayfasını istemeyeceğiz. Yani kullanmayanınız da var biliyorum aranızda. Mesela ben Instagram kullanmıyorum. Twitter kullanmıyorum. Bazılarınızda onlar da var. Arkadaşlar bu hafta ben ne, bugün cumartesi. Bu hafta yani ya da haftaya yapacağım premium çekilişini. Katılmanızı öneririm. Yani ne güzel premium vereceğim size. Gözlerinizin önünde yapacağım. Arkadaşlar ya Google'un şeyinden yaparım, formundan, ya da Gleam.io diye bir tane şey var, biliyorsunuzdur zaten. Ondan yapacağım. Bilemiyorum şu an tabi ama her türlü olacak arkadaşlar ama yani boşuna söylemiyorum videoda. Ulan adam nasıl atıyor o kadar? Şöyle atalım da nereye atacağız? Oh be, onu da biz öldüremedik. Vallahi. Arkadaşlar leş gibi oynuyorum cidden. Kusura bakmayın, şu paintball'a alışamadım da. Arkadaşlar yakında da Escape oyunu bilmeyenler, yani çok güzel bir oyun. Hapishaneden kaçıyorsun. Senin evini arıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, odanı arıyorlar. Çok eğlenceli bir tane oyun. <laughs> O yakında gelecek sizler için arkadaşlar. Oyunu aldım. Oley, bir adam öldürdük. O kadar proyuz. Arkadaşlar adam ne demişti? Crazy Craft istiyorum demişti bir tane arkadaş. Yani Crazy Craft'a başlamayacağım. Teknik sorunlar değil de tabi biraz sorunlar da var. Ama o kadar büyük sorun da yok. Arkadaşlar. Ya şey sorunum var arkadaşlar, bu başlayamıyorum. Maalesef arkadaşlar çok seri var. Hani Hack'te devam ediyorum. Hunger Games'im var. Arada Egg Wars atıyorum. Skywars serimiz var. Bakın bugün Hunger Games atacağım misal. Bunların hepsi zaman tüketiyor arkadaşlar. Zaten sınav haftası. Bugün çok zor atmam zaten video şey bu hafta. Perşembe günü yani özellikle çok zor arkadaşlar, atamayacağım.
Allah şuradan kimseyi öldüremedik. Onlar tek atıyorlar vallahi. Hemen bitmeden şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Hop hop. Bir Hunger Games atarım arkadaşlar bugün. Tamam, bu kadar bitti. GG. Bakın yine hepsi VIP. MVP'nin olmuyor ama VIP var yani aralarında. 10 GG Hex. Nedeni bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelsin. Arkadaşlar hazır bekleyin Dragon içinde ve premium çekilişimiz içinde. Crazy Club videomu da izleyebilirsiniz. Premium Crazy Club nasıl yüklenir? Yaklaşık 2000 görüntülenmeye ulaştık. Onunla abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bye bye.